Size bir ön izli kusursuz bağlantı simgesi oldu. Daha demin veri yok diyordu. Geldik buraya. Gecikme süresi önemlidir. Normal gecikmede kalsın. Düşük ve ultra düşük gecikmeler çok çok üstün makineler ve
Ses ses ses. Ses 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 ses. Ses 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 ses.
Aleykümselam kardeşim. İdris hoş geldin İdris. İdris hoş geldin. Oyuna gel istiyorsan. Ulan nasıl tek yiyorum ya? Adam QBU ile tek atıyor ya. Böyle bir şey mi var? Duvar yapmış.
İdris hoş geldin. Sesini aç sesini. Sağ ol Yusuf. Teşekkür ederim. Kardeşim hoş geldin. Öyle bir deneme açayım dedim de şu ayarları falan yapmaya çalışıyorum. Kalite falan nasıl acaba bilmiyorum ki. Telefon yanımda ama biraz bulanık gibi gözüküyor.
Alo abi, ses geliyor mu?
Geliyor.
DC'ye mi geçecek abi?
Yok böyle iyi de bana bak şey nasıl? Kalite.
Ne abi? Kerim abi.
Canlı yayında kalite falan nasıl? Görüntü kalitesi falan.
Görüntü kalitesi 1080 abi, iyi.
Net gözüküyor mu yani?
Yalnız aynen yalnız ki ya aboneler modunu açtın. Mesela keşfetten biri geldiğinde sadece abone olursa yazabiliyor buraya.
Tamam mı? Yazmasın oğlum. Abone olsun yazmak için. Heh.
Ha, doğru.
Şey ne diyecektim? Ben şimdi hiç ayar yapmadım hacı. Direkt OBS'ten OBS ayarlarını yapmadım hiç. Direkt yayını başlattım da kalite falan nasıl onu bilmiyorum.
İyi iyi abi, böyle iyi.
Allah Allah.
Güzel, 1080 iyi aynen. 1080'de izleyebilirim. Yani çok net.
İyi bir şöyle biraz dur bakayım. Biraz öyle eğlenceli keskin nişancı oynayalım. Eşleşmeyi kapatayım.
Tamam abi.
Bir deneme yapalım yani anladın? MS'te sıkıntı yok ya İdris. 40 MS oynuyorum.
Kaç FPS?
40 MS, MS, MS. MS yani. Ama benim telefonda bulanık gösteriyor İdris.
Hı. Giorgio'ya atlayak abi istersen.
Tokilere.
Yani. Abi sen o yayın anahtarını nasıl yapıştırdın OBS'e?
Konuşuruz sonra ya.
Tamam abi.
Çok basitmiş. Sen yan çatıyı al, ben burayı alayım.
Aa, baga girdim. Baga girdim. Baga girdim.
Oğlum.
Oo kardeşim.
Canı bir ya. Kafasına vuruyorum adamın, düşmüyor.
Oy AVM buldum.
Oğlum adam varmış yan çatıda. İdris canım bire.
Geliyorum abi. Geliyorum abi. Geliyorum abi.
Çok vurdu bana. Kit falan var mı sende, sağlık?
Hayır. Maalesef. Adam geliyor.
Üstümde üstümde gel. Canım çok az gel.
Bir dakika. Atladı.
Kaçıyor ya. Alttan girdi.
Aşağıda iniyor.
Alttan girdi alttan.
Gelsene abi. Aa canı bir ya. Beni bitiriyor. Ya pusmuş abi, odada bekliyor ya.
E beni de zaten.
Karaktersiz, şerefsiz. Abi orada bekliyor inadına ya. Pusucu. Harbi ya.
Tamam oğlum sus boş ver.
Kask yelek de yoktu o yüzden. Vurdum da adama. Abi öldüm.
<laughs>
<laughs> Abi kurmalı gelmedikten sonra olmuyor ya.
Esselatu vesselam. Baksana bak adama tabancayla 98 vurdum. Paraşütteydi daha adam. Düşmedi.
EC'ye var mı abi?
Yok ya ne decisi, devam et böyle. Ben yayın için açtım oğlum. Normalde oynamak için açmadım. Merak ediyorum nasıl olacak, nasıl bitecek.
İyi böyle iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir dakika. Şu an o zaman ben kendi internetimi açayım. Şöyle deneyeyim.
Adam lobi çek.
Yine hepsi gelmiş.
Atla atla katkaya atla.
La Gatka geçti. Nereye atlayacağız ki?
Ha. Abi atla şu kuari atla kuari. Sen abi de epey fullemedin mi daha?
Yo. Görev yapmıyorum ki.
Abi sezonun bitmesine bir hafta var daha değil mi?
Bilmiyorum ki. Oğlum olmadı şu görevleri yapayım ben bugün. İdris.
Aynen görev yapak. Gelen var. Üst hangara gelen var ama.
Al işte. Hangarda silah yok.
Adam geldi.
Bende silah yok.
Aldım.
Bot var burada bir tane. Silah yok botunda.
Yoksa abi VSS vereyim silah.
Ya hiç yok bende.
Abi.
Gel üst hangar. Aa havada adam. Oğlum nasıl? Çok geçinmiş lan o adam.
Abi o kadar ben adam inmez sanıyorum.
Aa önümüzde adam. Baydım onu İdris. Bak burada burada.
Watch out!
Ha, tamam abi. Ben şunun bir lootuna bakayım ne var. Abi gel.
Ayak sesi aldım bir dakika.
<clears throat> MK3X var abi.
Bir baygın daha.
Buraya atlayan başka ekip de vardı şu üst hangarda.
Enemies ahead!
Önümde önümde. Bir dakika. Önümde adam var.
Duydum. Gel abi MK'yı vereyim.
Kask var mı bunda?
No.
Oğlum biz sniper modunda şeyde geziniyoruz ha şu.
6x
Bildiğin çukurda geziniyoruz. Gel şu tepeye çıkalım.
6x vereyim abi.
Var var, bende var.
Lazım mı?
Yok lazım değil.
Tamam. Aa.
Bak bu sağlık çantasını al.
Oo, kask temizmiş. Abi bunda AVM var, gel al.
Enemies ahead!
AVM'yi alırım. 8 var mı?
No, 6 var abi.
Tamam. Bende de var.
8 yok.
Hay ağzına tüküreyim. Bir dakika şunu atayım. Şunu atayım. Bunu atayım. Bu bot bu AVM mermileri nereye sıkmış ya? Bir quick var. Gerçek adam görsem. Bir quick'im var. Primorsk'a da gerçi giden olmuştur ha.
Attın o kuyu.
İdris Primorsk'a da giden olmuştur diye tahmin ediyorum.
Aynen. Uçak rotası buradan geçti ya. Ha, Gatka tarafına atlayan vardır da Gatka tarafından gelen olabilir. Önümüzde yani. Şu taraflarda gelen olabilir.
Enemies ahead!
Oğlum alanı bu arkamıza atmış. Biz nereye gidiyoruz ya? Gerçi dediğin gibi buradan gelen olur. %100 gelen olur buradan. Aa adam geliyor bak gördüm. Kulübede. Dur dur.
Info abi.
Sal bana sal. Burada.
Gördüm gördüm.
Marked a location.
Bot mu lan o? Bot.
Attın o kuyu.
Quick değil ya. Ki bot mu? Bot mu gerçek mi diye bakıyordum.
3 kere M24 ile vurdum, adam zor öldü. Baygınken.
Biz olsak bak ben demin QBU ile tek yedim ya. QBU.
Adama ben ha öndeler aynen.
Aha karşıda. Sal bana. Göremedim daha ama. Oğlum onlar taklit mi yapıyor? Ne taklidi?
Ha bak burada burada tam burada.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm gördüm.
Baktan görüküyor o kayanın arkasında. Abi adamla makron var, bu kadar hızlı sıkamaz. Da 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 daramalı gibi sıkıyor abi.
Baygın.
Bastık orayı.
Basıyorum.
Bas abi.
Silahı bıraktım koşuyorum. Gördün mü adamı?
Orada abi. Baygına vurmaya çalıştım da. Gel abi. Ben bir dakika önden giriyorum abi. Nereye kayboldu bu adam?
Arkadaşı.
Arkamızdan gelen olur mu sence?
Olur olur. O Gatka tarafından gelen olur. Primorsk'ta da adam vardır.
Ben arkaya bakıyorum da adam falan görükmüyor. Abi susturucu keskin nişancı vereyim mi? Var mı?
Kaya arıza oyun alanına düştü. Oyun alanına bir kişi daha düştü.
O uçak. Aha, aynen abi. Aynen.
Aha karşıda.
Dediğim yerden.
Nerede? Dur sal bana.
Aa.
Sen, Jut sen
Enemies
Tepede bir yerde
topla.
ahead!
render dışı.
Sen Primorsk tarafına bak İdris. Ben alacağım onu.
Tamam abi.
SKS sıkıyor. Aa M24'lü biri vurdu onu bak. AVM Lord. O SKS sıkan'a vurdu.
Oğlum ses buradan geliyordu. Hani?
Şunu arkadalar herhalde. Şu onun arka tarafındaydılar.
I got supplies.
Pardon. Şunun arkasındalardı herhalde.
Watch out.
Ya da önümüzde. Bu ön tarafımızda biri.
Aynen ya da önümüzde.
Vallahi atladım aşağı.
Ben sağ tarafa da bakıyorum da. Primos tarafına. Bence o oradan hangara indi.
Enemies ahead.
Ben de gidiyorum hangara.
Bana kalırsa.
Çok kastı.
Primos sağ üst tepeye bakıyorum da. Tam göremiyorum.
Ya önümüzde çok açık. Ya bu hangar tarafında bunlar ya bu önümüzde tepedeler.
Muhtemelen önümüzde tepedeler.
Ben gidiyorum oraya doğru.
Alana girmeye çalışmıştır ya da o aşağıdaki hangarda.
Çok da açık burası. Bak hangarda.
Aynen. Aşağıda. Cover'lı gidek de abi.
Aa bak.
Aa sağ var abi. Şura gelmemiz gerek cover'lı.
Bir dakika gördüm onu.
Abi burada.
Çok iyi. Bu ağaçta, bu ağaçta, bu ağaçta.
Tamam bura temiz abi.
Watch out.
Tam işaret attığım ağaç. İki kişiler. Baygın bir. 7.
Alanı da oraya atmazsın be. Abi 8 var adamda.
Bir baygın daha.
Nerede abi? Aynı yerde mi?
Aynı yer. Düşeceğim şimdi.
Tamam abi.
Oğlum salsana bana, ben zaten basıyorum.
Bilmiyorum abi, açığıma geldi vurdum ben de. Son adam nerede?
Bot ya.
8 vereyim mi abi? Full takıyor. Abi sona nasıl bot kalıyor ya? Sona bot kalmış anasını satayım.
Oğlum ben bu canlı yayını nasıl kapatacağım şimdi? Bir dakika İdris, yayını kapatayım ben.